Evet, yani günümüze geldiğimizde çok uluslu anlaşmalar, S T A anlaşmaları gibi birçok anlaşmalar yapılıyor. Türkiye'de bunlara taraf. Bu anlaşmalar önemli. Niye önemli? Çünkü ödeyeceğimiz vergi doğrudan etkiliyor. Eğer eşyayı, aynı eşyayı Çin'den getirsen, Kanada'dan getirsen yüzde yüz yirmi vergi öderken e, Gürcistan'dan getirsen hiçbir vergi ödemiyorsun. Ya da Arnavutluk'tan getirsen hiçbir vergi ödemiyorsun. Veya eşya gelmiş, Fransa'da işlem görmüş, kümülasyona uğramış, Türkiye'ye gelmiş, yine vergi ödemiyorsun. Demek ki bazı şeyler çok çok önemli. Nedir bunlar? Esasen eşyanın menşei, menşeyi ispat eden belgelerdir. Bunlar nelerdir? A T R'dir, Euro bir'dir, Eurometre, fatura beyanıdır. Bu belgeler bana göre gümrükte altın kağıtlardır. Paradan daha önemlidir. bir milyon lira vergi ödersin, bir bavul parayla gidersin ama bir kağıtla, A dörtle hiç vergi ödemeden gümrük yüklemesini gerçekleştirebilirsin. Bu yüzden bu değerli kağıtların iyi okunması, iyi alınması, hatasız olması gerekir. Birçok firmada şunu görüyoruz. Gerekli özen gösterilmediği için, süresine verilmediği için, imzası olmadığı için, bilmem ne kutusu boş olduğu için bu belgeler geçersiz hale gelebiliyor. Bu da firmalarımızı artı bir maliyet olarak mağdur ediyor. Evet, bu altın kağıtlar dedik. Hele günümüzde çok çok da önemli. Çünkü ilave gümrük vergisi var, ek mali yükümlülükler var. A T R ile geliyorsa ayrı bir hikaye var. Doğrudan geliyorsa ayrı bir hikaye var. Ürün Almanya'ya gelmiş, Almanya'dan Türkiye'ye geliyor, A T R ile geliyor. Ama ürünün A B D menşeli olmadığını ispat etmen gerekiyor. Yani yüz elli ülke varsa dünyada A B D olmadığını ispat etmek için yüz kırk dokuz ülkeden mal getireceksin ve hepsine menşe belgesi ekleyeceksin. Bu noktaya gelmiş durumda. O yüzden bu sürecin ceza alınmaması için iyi yönetilmesi gerekir.